Bak hemen vurmaya başladı. Oy keltoş. Ay. Em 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 em. Emici. Em em. Em em em. Ne yapıyorsun kelle? Ya ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir da buzağımız var. Ya dün akşam doğdu. Annesi böyle çok şiş, şiş- biraz şişko olduğu için ememiyor. Biz ona emdirmeye çalışıyoruz. Annesi onun tüylerine yalıyor. Ya o ne yapıyor biz de bilmiyoruz. Yalıyor mu, emiyor mu? Ama bakarsanız ineğimizin sütü hep akmış durumda. Hepsi bunun yüzünden. Bu küçük dana, küçük danamız erkek. Ama memeyi ememiyor. Şişko olduğu için. Ememiyor. Ememediği için tek yalıyor. Bir de vuruyor. Oo, bak şimdi vurdu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Vuruyor.